English on the go. Dinleyin, öğrenin, pekiştirin. Işte. English on the go 5. podcastımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda oteldeki kuru temizleme durumu ele alacağız. Durumumuz şöyle. Otelde kalıyoruz ve yarın önemli bir toplantımız var. Fakat bugün kahve içerken ceketimize maalesef o kahveyi döktük. Otel resepsiyonu gidelim ve kuru temizleme olup olmadığını soralım. Ardından ceketle ilgili durumu anlatıp yarın toplantı için kahvaltıdan önce odamıza getirmelerini rica edelim. Durumumuz bu. Şimdi her zaman yaptığımız gibi önce cümleleri basit bir Türkçe ile yazalım, ardından tek tek çevirelim. Şöyle diyebiliriz. Merhaba, ben 58 numaralı odada kalıyorum. Sizde kuru temizleme servisi var mı? Bugün üzerime kahve döktüm ve yarın çok önemli toplantım var. Dolayısıyla sabah ceketime ihtiyacım olacak. Ceketimi burada bırakıyorum. Yarın kahvaltıdan önce odama getirmenizi rica ediyorum. Evet, kurmak istediğimiz cümle ardılığımız bu şekilde. Şimdi bunları tek tek yapmaya çalışalım. İlk cümleden başlayalım. Merhaba, ben 58 numaralı odada kalıyorum. Burada bilemeyeceğimiz kelime kalmak olabilir. O da stay. O zaman hello ile başlayarak Hello, I'm staying in room number 58. Sizde kuru temizleme servisi var mı? Kuru temizleme servisi dry cleaning service. Var mı demek istersek do you have deriz. Cümlemiz soru cümlesi olduğu için do you have ile başlayarak do you have dry cleaning service? İlk iki cümleyi toparlayalım. Merhaba, ben 58 numaralı odada kalıyorum. Sizde kuru temizleme servisi var mı? Hello, I'm staying in the room number 58. Do you have dry cleaning service? Muhtemelen bu soruya evet, size nasıl yardımcı olabilirim diye bir karşılık gelebilir. Yes, how can I help you? Biz de şöyle cevap verelim. Bugün üzerime kahve döktüm ve yarın çok önemli toplantım var. Dolayısıyla ceketime sabah ihtiyacım olacak. Üç cümleden oluşan tek cümle kurmaya çalışacağız. Bağlaçlara kadar gidelim. Ve ve dolayısıyla iki bağlacımız var. Ve bağlacına kadar ilk cümleyi yapalım. Bugün üzerime kahve döktüm. Kelimelere bakalım. Bugün, today, üzerime on myself veya on me. Dökmek, spill. Döktüm demek istersek e'de tıkısını ekleyeceğiz. O zaman I spilled coffee on myself today. Ve yarın çok önemli toplantım var. Çok önemli, very important. Toplantı, meeting. Var, I have. And I have very important meeting tomorrow. Dolayısıyla sabah ceketime ihtiyacım olacak. Dolayısıyla so... Sabah in the morning, ceket, jacket ceket, jacket'ı demek istersek my jacket, ihtiyaç need, gelecek zaman kullanmak istersek will kullanacağız. O zaman so I will need my jacket in the morning. Şimdi bütün olarak bakalım. Bugün üzerime kahve döktüm ve yarın çok önemli toplantım var. Dolayısıyla sabah ceketime ihtiyacım olacak. I spilled coffee on myself today and I have very important meeting tomorrow. So I will need my jacket in the morning. Devam edelim. Ceketimi burada bırakıyorum. Yarın kahvaltıdan önce odama getirmenizi rica ediyorum. İlk cümleye bakalım. Bırakmak fiili leave. Burada here. Kullanılan zaman şimdiki yani emizar artı ink takısı var. I'm leaving my jacket here. Yarın kahvaltıdan önce getirmenizi rica ediyorum. Rica ediyorum demek istersek I would ask deriz. Yarın tomorrow. Getirmek bring. Kahvaltıdan önce ise before breakfast. O zaman I would ask you to bring my jacket tomorrow before breakfast. Son cümleleri birleştirelim. Ceketimi burada bırakıyorum. Yarın kahvaltıdan önce odama getirmenizi rica ediyorum. I'm leaving my jacket here. I would ask you to bring my jacket tomorrow before breakfast. Şimdi hepsini tek cümlede görelim. Merhaba, ben 58 numaralı odada kalıyorum. Sizde kuru temizleme servisi var mı? Bugün üzerime kahve döktüm ve yarın çok önemli toplantım var. Dolayısıyla sabah ceketime ihtiyacım olacak. Ceketimi burada bırakıyorum. Yarın kahvaltıdan önce odama getirmenizi rica ediyorum. Hello, I'm staying in the room number 58. Do you have dry cleaning service? Yes, how can I help you? I spilled coffee on myself today and I have very important meeting tomorrow. So I will need my jacket in the morning. I'm leaving my jacket here. I would ask you to bring my jacket tomorrow before breakfast. Tebrik ederim. Komplike cümle ardılığı daha kurarak bugünkü yayının sonuna doğru geldik. PDF halili dersi indirmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz veya rüstemtemreif.com sitesini ziyaret ederek English Anadolu sayfasından indirebilirsiniz. Bu yayını beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve tabii ki daha fazla kişilerin faydalanabilmesi için paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.